Sizlere bu videoda tavan serisi yapabilecek bir hisse senedinden bahsedeceğim. Bu hisse senedinin adı Karye. Tabii ki asla yatırım tavsiyesi değildir. Ama tavan serisi yapabilmesi için bazı şartları var. Nedir bu şartlar? Bir kere şu düşen trend kırılması lazım arkadaşlar. Bakın yuvarlak içine alıyorum. Bir düşen trend söz konusu bu hissede. Kaçtan? yirmi dört seksen bölgelerinden bir düşen trende başlamış. Eğer bu çizgi yukarı doğru kırılırsa hemen kendisini tavan serisine bağlayarak arkadaşlar yirmi bir ve ardından da eski zirvesi olan yirmi dört buçuk bölgelerine, yani yirmi beş bölgelerine doğru atma şansı var. Bu bölge kaçtan kırılıyor? Hemen onu da gösterelim sizlere. Arkadaşlar tam tamına şöyle net çekersek on dokuz seksen beş bölgelerinden arkadaşlar geçmekte. Eğer bu bölgelerde kapanışlar yaparsa bu düşen trend artık yukarı doğru kırılmış olacak ve hedefi ilk başta dediğimiz gibi yirmi bir bölgeleri ve ardından da eski zirvesi yirmi beş bölgeleri olacak. Burada tabii ki yakından detaylı takip etmek lazım veyahut, e, Investing'de alarm kurabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan sağ köşeden alarm oluşturabilirsiniz bu hisseye. Aşağıda ise şu anda negatif bir, e, durum söz konusu. Çünkü yine siyah çizgisine çarptığında burada satışlar yemiş. Aşağıya doğru eğer gelirse ilk bakılması gereken yer on yedi seksen dokuz desteği olacak. Burası narin bir destektir. on yedi seksen dokuzun aşağısında da gelmek isteyeceği yer zamanla on beş yetmiş bölgeleri olacaktır. Burası, e, kuvvetli bir destek bölgesi olacaktır. Karye için benim de söyleyeceklerim bu videoda bu kadar.